Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İbrahim ismini çalışacağız. Değerli arkadaşlar, Etling markalı beş numaralı siyah ve kırmızı kalemi kullanacağız. Bunun haricinde Etling yedi yüz elli bir Silver kalemimizi kullanacağız ve hemen yazımıza geçelim. Siyah kalemimiz ile yazımıza başlıyoruz. Ve öncelik olarak yazımızı ortalı bir şekilde yazıyorum değerli arkadaşlar. Ve italik bir yazı şeklinde yazacağım. Hemen orta kısma satır çizgimizi yerleştirelim. Ve daha sonra İ harfimizin noktasını yerleştirdik. Değerli arkadaşlar, daha sonra B harfinde güzel bir süsleme çıkarıyorum. Ve devamında R harfimi diğer harflerim de eşit gelecek şekilde yerlerine yerleştiriyorum. Çizgilerimizi çevirirken daha dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Mesela dalgaları özellikle birbirine paralel olması gerekiyor ki eşit olsun. Bu şekilde eşitliği sağlayarak çalışmalarımızı yapıyoruz. Mesela genel olarak baktığımızda böyle bir ismi çalışmış olduk. Bunun haricinde aralara süslemeler yapılabilir. Yazının iç kısımlarına incelikler katılabilir. Mesela inceliklerden de kalemin sivri kısmıyla yapıyorum bunları. Ve daha sonra bu aralara çevirilerimi yerleştiriyorum. Aynı şekilde dalga olduğu için incelik yapmıştım. Bir üst kısma da dalga olduğu için ben yine inceliklerimi buraya da yapıyorum. Onun haricinde arkadaşlar uç kısımlarını çevirebiliriz. Bunun haricinde diğer markalı kalemimize geçelim. Bu kalemle neler yapılabilir? Değerli arkadaşlar, bu kalemimiz ile noktalamalar yapılabilir. Noktalamaları da nokta şeklinde veyahut da çizgi şeklinde de yapabilirsiniz. Bunlar tamamıyla size kalmış. Nasıl isterseniz öyle yapın. Bunları da dilerseniz sadece harflere veya dalgalar üzerinde de aynı şekilleri yapabilirsiniz. Ben şu anlık şöyle birkaç tane daha süslemeyi yapıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Sizler de yapmış olduğunuz tüm çalışmaların içerisine bu noktalamaları yapabilirsiniz. Ve bundan sonraki aşamamız ise kırmızı kalemimiz ile üzerine desenlemek. Hemen onu da yapalım. Yine Etling kırmızı kalemimizi alıyorum. Bununla da boş kalan kısımlarıma veya dalların uç kısımlarına küçük laleler yapıyorum. Ve bunun içerisini dikkatli bir şekilde boyuyorum.
Daha sonra istediğim yerlere noktalarımı yerleştiriyorum. Değerli arkadaşlar, bu kenar kısımlarda kalan boşluklara siz noktalarla süslemeler yapabilirsiniz. Yani tamamıyla e, arttırabilirsiniz aradaki boşlukları. Ve böylece süslemelerimiz kenarlarda da kalmış olur. Bunu bu kez bu şekilde yapalım. Kalemin sivri kısmıyla bir desen yapmış olduk. Daha sonra dilerseniz aralarına yeni noktalar yapabilirsiniz üzerine ve farklı bir görsellik katmış olursunuz yazıya. Onun haricinde boşluklarımı tamamlıyorum ve bu şekilde İbrahim isminin de sonuna gelmiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.